Rivayete göre bu deyimin hikayesi Yavuz Sultan Selim zamanına kadar dayanmaktadır. Osmanlı topraklarına katılmasından kısa bir süre sonra Yemen'de bir isyan çıkması üzerine Yavuz Sultan Selim isyanı bastırması için bölgeye Sinan Paşa'yı göndermişti. Paşa ve emrindeki ordusu Yemen'e ulaşmak için çölden geçerken bir yerde konaklamışlardı. Sinan Paşa konaklama sırasında yemek için aşçıbaşından pilav pişirmesini istemişti. Aşçıbaşı da koca orduya pişirilecek pirincin taşlarının ayıklanmasının çok uzun süreceği için Sinan Paşa'dan askerlerin yardım etmesi için müsaade istemişti. Sinan Paşa aşçıbaşıya, "Yahu 3-5 taşın lafı mı olur? Herkes tabağından ayıklar. Şimdi sefere çıkmış koca orduyu oturtup pirinç mi ayıklatayım Allah'ını seversen" dese de aşçıbaşı sonunda Sinan Paşa'yı ikna etmiş ve kocaman bir çadır bezi serilerek üzerine pirinçler dökülmüştü. Askerler bezin etrafına oturup taşları ayıklamaya çalışırken birden kum fırtınası çıktı. Telaşla bezi toplayıp kaldırmak isteseler de saniyeler içinde pirincin üzerinde kum tepeciği oluşmuştu. Çok sinirlenen Sinan Paşa, "Bre laf anlamaz aşçıbaşı, haydi şimdi ayıkla pirincin taşını" demiş ve içinde bulunan durumun hepten karıştığı, çıkmaza girdiği durumları anlatmak için kullandığımız bu deyim de bu şekilde ortaya çıkmış oldu.